iki bin yirmi dört yılında yapılan bir sıralama var. iki bin yirmi beş disiplinler arası bilim sıralaması. Burada çok ciddi bir başarı yakaladık. Dünya çapında üniversiteler arasında beş yüz altı yüz arasında yer aldık. Türkiye'deki bütün üniversiteler arasında on altıncı sırada yer aldık. Türkiye'de iki bin yılından sonra, sonra kurulan üniversiteler arasında da sekizinci sırada yer aldık. Yani biz iki bin yedi yılında kurulduk. Bu anlamda oldukça büyük bir başarı kazandığımızı söyleyebilirim bu alanda. Türkiye'deki devlet üniversiteleri arasında tıp ve diş hekimliği alanında ilk ikideyiz. Mühendislik alanında ise ilk beşteyiz. Oldukça güçlüyüz bu noktada. Q S dünya sıralaması var. Burada da beş yüz elli altı yüz bandında üniversitemiz bulunuyor. ODTÜ URAP tarafından yapılan derece sıralama çalışmasına göre biz göreve geldiğimizden bu yana Karabük Üniversitesi altmış dördüncü basamaktan elli dördüncü basamağa yükseldi. Yani Türkiye'de iki yüz sekiz üniversite arasından elli dördüncü sıradayız. Bu anlamda yapmış olduğumuz çalışmaların sonuç verdiğini görüyoruz. Üniversitemiz kısa süre içerisinde yükseliş gösterdi. Yaklaşık on altı aylık periyotta Türkiye çapında on basamaklık yükseliş gerçekleştirdik. Aynı yükselişi mühendislik fakültemizde ve makine mühendisliği bölümünde görüyoruz. Yine ODTÜ URAP verilerine göre makine mühendisliğimiz Türkiye genelinde bir yıl içerisinde onuncu sıradan beşinci sıraya yükseldi. ODTÜ, İTÜ, Yıldız Teknik Üniversitesi ile birlikte ilk beşte yer alıyoruz. Mühendislik fakültemiz ise çok büyük bir fakülte. Tamamı açısından baktığımızda Türkiye'de yirmi dördüncü sıradan bir yıl içerisinde on üçüncü sıraya yükseldi. Mezunlarımızın başarı atlasını YÖK yayınlıyor. Bazı alanlarda birinci, Türkiye çapında birinci sıradayız. Bazı alanlarda ikinci, üçüncü, dördüncü, altıncı, sekizinci ve onuncu gibi sıralamalarımız var. Bu da öğrencilerimizin mezun olduklarında iş bulabilmelerinin oldukça iyi olduğunu gösteriyor ve pek çok mezunumuz da çok kritik kurumlarda görev yaptığını görüyoruz. Onları da üniversitemize davet edip öğrencilerimize program yaptırıyoruz.